Dişlerimiz sağlığımızın temel taşlarıdır değerli seyircilerimiz. Onlara iyi bakmazsak pek çok hastalığa da yol vermiş oluruz. Şimdi bir uzmana gidiyoruz ve onu dinliyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Menemen'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Özel Diş İzmir Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğine konuk olduk ve yanımızda diş hekimimiz Mehmet Ergüneş var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz kliniğimize.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz efendim?
İyiyim, çok sağ olun. Sizler iyisiniz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Ee, öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz bizi seçip geldiğiniz için.
Bizim için çok büyük bir keyifti efendim sizleri ziyaret, etme, e, ziyaret etmek. Mehmet Bey, ben burada yapılan faaliyetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Mehmet Bey'i tanıtmak istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben iki bin yedi yılında Diş Hekimliği Fakültesine başladım. Diş Hekimi Mehmet Ergüneş bu arada ben.
Evet.
Ee, Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun olduktan sonra da e, hani amacımız zaten bu şekilde özel sektörde çalışmaktı, yani klinikçilik yapmaktı. Üç arkadaş oturduk, düşündük ve bir yıl Ankara'da çalıştık bu sırada. Ne yapalım ne edelim derken Menemen'de olduğum için Menemen'de hemfikir olduk ve buraya gelmeye karar verdik.
Sektörde de bir açıklık vardı sanırım. Yani Menemen'in de buna ihtiyacı var.
Menemen'in buna ihtiyacı vardı çünkü Menemen zaten bölge olarak, konum olarak İzmir'in gelişen bölgesi. Kuzey tarafa doğru büyüyor artık İzmir. Bu sebepten dolayı da hani bizim için de mantıklı tercihti. Çünkü bu şekilde e, hani kendimi övmek istemiyorum da temiz ve hijyenik bir klinik Menemen'de eksik. O sebepten dolayı da doğru bir tercih olduğunu düşünüyoruz kendi adımıza.
Evet. Evet.
Memnunuz da, bir sıkıntımız yok şu an için.
Evet, şu an diğer kişilerle beraber sırt sırta omuz omuza verdiniz. Mücadeleniz devam ediyor diyebiliriz.
Devam ediyor. Evet.
Teşekkür ederim. Biraz da o zaman e, yapılan işlerden bahsedelim. Firmayı tanıyalım, burayı tanıyalım. Burayı kaç yılında kurdunuz? Burada verilen hizmetler neler?
Tabii ki. iki bin dört yılında Ankara'da çalışırken o zaman daha aktiftik orada.
Evet.
Ee, bir şekilde bir klinik kurmaya karar verdik. altı yedi aylık bir çalışmanın sonunda yer aradık. İşte neler yapalım, neler kuralım derken iki bin on beş yılı Ocak ayında biz burada faaliyetimize aktif olarak başlamış bulunuyoruz. Ee, gerekli izinler de alındıktan sonrasında. Şu anda iki buçuk yılı devirdik, üç yıla doğru güzelce yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz artık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Peki.
Yapılan işlere gelirsek de Ee, protez olarak zaten hani hepimizin bildiği hareketli protezler, sabit protezler aktif olarak yaptığımız işler. Ama artımız ne diye soracak olursanız da implant şu an bizim için öncelikle ve Menemen'in bir eksiği olan estetik tedavilere biz burada ağırlık veriyoruz. Bunlar neler? İşte halk arasında bilinen adıyla zirkonyumlar, işte tam porselenler, lamine denilen e, gerek porselenden gerek kompozitten yapılan işlemler. Bunlara da ağırlık veriyoruz. Ama bunların dışında ne gibi artılarımız var? E, ortodontiye önem veriyoruz. Çünkü çocuklarımız için güzel dişlere sahip olmak için erken yaşta yapılacak olan bir tedavi.
Evet.
En azından ileride yapılacak olan işlemleri azaltıyor. Bunun dışında yine çocuklara değer vererek çocuk diş hekimliğine önem veriyoruz. Hem koruyucu tedaviye ağırlık verirken aynı zamanda tedavilerinde aktif bir şekilde devam ediyoruz.
Mehmet Bey, biz de bu konuda bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Hani uygun fiyat politikası düşünüyoruz maalesef ki sağlıkta bile. Bizlerin bu konuda nelere dikkat etme, etmesi gerekiyor? Yani sizin görüşleriniz neler?
Ya fiyat tabii ki hani hepimiz için kaçınılmaz e, ve önem vermemiz gereken bir nokta ama birinci önceliğimiz fiyat oldu mu kaliteden ödün vermek durumunda kalıyoruz. Yani her sektörde böyle bu. Gidip de ucuz bir ayakkabı almak amacımızsa mutlaka bir sıkıntı çıkar. Bizim meslekte de ne yazık ki böyle. Hedefimiz, amacımız ucuz olduğunda mesela ucuz implantlarla ilgili geçenlerde haberler vardı. Kanser yapıyor diyorlar ama kaliteli implantın böyle bir sıkıntısı yok. Çünkü uzun araştırmalar sonuca yapılıyor. Sonucunda e, bu implantlar piyasaya çıkıyor ve bizim de burada önceliğimiz kaliteli hizmet. Ben buraya gelip de şu kişi şu fiyata tedavi yapıyor diyen bir hastada hani yapmak istediği ya da yaptırmak istediği oysa tabii ki gidebilir. Ama bu şekilde yaklaşan birileri, yani kişiler, hastalar diyeyim daha doğrusu, kaliteden ödün vermiş oluyorlar ve ne yazık ki bizim de istemediğimiz sonuçlar bu şekilde çıkıyor.
Çünkü kalite ucuza alınmaz ya da yapılmaz, böyle bir gerçek var. Bundan şaşım.
Kesinlikle öyle.
Sizin kriterleriniz neler? Hani olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır.
Kaliteden ödün vermek istemiyoruz yapılırken. Bu sebepten dolayı da bu sebepten dolayı da hani önceliğimiz kalite. Hasta gelir, seçenekleri sunarım. Eğer ki onun için de makulse ve mantıklıysa tedavimizi yaparız. Ama sadece hastanın e, mali durumu yanlışları gerektirdiği için o şekilde tedavi yapmaktan kaçınıyoruz.
Evet, ama bence başarınızın sırrı işinizi de çok severek yapıyorsunuz. Bu çok net belli bence.
Kesinlikle. Sevmeden hiçbir iş yapılmaz zaten.
Menemen halkı çok şanslı.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
E, tabii onlar da aynı şekilde, siz de aynı şekilde çok şanslısınız.
Biz de çok şanslıyız.
Evet.
Ya onlar bizim için çok değerli. Kapıdan gelen herkes bizim annemiz, babamız, küçükler, çocuğumuz niteliğinde.
Değil mi? Evet.
Onlar mutlu oldukça, bu kapıdan gülerek çıktıkça biz daha mutlu oluyoruz zaten.
Çünkü empati kuruyorsunuz siz aslında. Yani siz de bir yere gidiyorsunuz bir hizmet almaya.
Kesinlikle.
X, değil mi?
Aynen, aynen öyle. Ya sonuçta buraya geliyor ve haklı da olarak para ödüyor ve herkes de Hakkını, karşılığını almak durumunda. Bunu hak ediyorlar çünkü.
Evet. Hedeflere ulaşabildik mi? Buraları hayal ediyor muydunuz? Bu yola çıkarken.
Tabii ki hayal ediyorduk ama daha hayallerimizin sonuna varmadık. Ee, bu şekilde adım adım ilerlemeye devam edeceğiz burada.
Hedef de hiç bitmiyor değil mi?
Bitmez.
Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor.
Kesinlikle öyle.
Ee, biz bu yolda başarılar dilerim efendim sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, Menemen halkına, İzmir'e, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Ee, bize gelen hastalarımıza çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ve gelecek olanları da sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet.
Amacımız iyi hizmet vermek. Kapımız yedi yirmi dört herkese açık.
Evet, burada gülümseme hizmet eder diyoruz o zaman.
Kesinlikle öyle.
Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel şehrimize, Menemen'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Menemen'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Özel Diş İzmir Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.